Selamlar gençler. XLEZZYS isimli kardeşimiz bana ulaştı. Kendisi de bizim gibi bu işe canı gönülden destek veriyor. İçeriklerine bakın derim, gayet güzel. İsterseniz son videosuna benden bir selam gönderirsiniz diyorum. Hadi videomuza geçelim. Herkese selamun aleyküm lan kardeş. Çünkü <laughs> bugün keko oturuşu yapıyoruz. Ne böyle? Kadir'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun canım?
İyilik, sağlık, seni sormalı.
İyi, biz ne yapıyoruz Ankara'nın ortasında?
Bugün abi Ankara'ya tanıtacağız arkadaşlara. Hiç görmemişlerdir.
Aynen öyle. Ankara havalarını bir koklayalım değil mi? Bir bahset bakalım ya, konsepti vesaire bir alalım senden.
Aynen öyle. Bahsedelim. Sunucumuz Ankara haritasında geçmekte. Tamamen Los Santos haricinde sıfırdan oluşturulmuş bir haritamız mevcut. Hard konsepte sahibiz.
Caddemiz güzel. Böyle bir yukarı doğru çıkayım. Tabii bu bir şey, adı nedir onun, spoiler gibi bir şey olacak. Biz sonra zaten caddeleri vesaire gezeriz. Her yere bakmadan önce Kadir bize göstereceğini göstersin. Sonra detaylı bir bakarız.
Mesleklerden başlayalım abi istiyorsan.
Olur.
Klasik. Dolmuş mesleğimiz mevcut.
Çek bakalım beni.
Hemen.
Ben Ankara'ya bir kere geldim hayatım boyu. Pardon, iki kere geldim. Bu Ankara'nın dolmuşu mu oluyor?
Aynen abi.
Okey. NPC'si falan var mı?
Dolmuş mesleği var.
Nereden yapıyoruz bunu?
Şurada kulübenin içinde var.
Okey. Buraya geldik. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ne demek ehliyetin yok ya? AGV S. Şimdi konuş dedim. Kabul et dedim. Dolmuş şoför olduk. Dolmuş baslayla da oluyormuş bu iş. Binelim bakalım.
Aynen öyle abi.
Okey. Şöyle farları da yakalım. Selamun aleyküm. İçerisi bayağı değişikmiş. Buralardan Ankara semalarında gidip şu kırmızıda duracağız anladım. Yok, aynen duracağız.
Duracaksınız abi.
Ne diyor? Ulus Bent Deresi, dış kapı Etlik. Vallahi bilmiyorum. Bunlar neresi ama vardır illaki. Boşuna yapmazsın.
Var abi.
Buralardan geçiyoruz. Sonrasında parayı kapıyoruz değil mi? Mantık genel olarak belli.
Aynen öyle.
Okey abi. Şurada ne demiş? Sincan da kalmaz sana. Eyvallah. Şöyle park edeyim kardeşim. İnince zaten geri atıyormuş. Okey.
Onun haricinde taksi ve inşaat mesleğimiz var.
Hemen yandaki gibi.
Taksi de bildiğiniz üzere IC bir şekilde yapılan bir şey.
Aynen.
Şöyle az daha ilerisinde abi hemen çekeyim.
Çek bakalım. İnşaat diyorsan geldim. Hı.
Heh. Bu şu şekilde işliyor. Oyuncularımız bir hafta boyunca burada meslek yapıyor. Bu mesleğin konumu her hafta değiştirilecek. Şu şekilde belediye başkanı buraya ne yapılacağını belirliyor. İnşaat işçileri de burada çalışıyor IC olarak. Bir hafta sonra buraya map ekleniyor.
Oo.
Apartman mı artık ne olursa. O şekilde işleyiş sağlayacak. Bir noktadan çuval alıp bir noktaya çuval bırakıyorsunuz.
Şimdi tepesine diyor. Cidden tepesine mi peki?
Ya orta katlarına falan işte abi.
Ha, orta katlara. Ben fly ile gezdiğim için öyle bir bakayım dedim. Şöyle tam ortalayayım. Ha, şuradaymış.
Şuraya geliyoruz. Bırakıyoruz. Sonra diyoruz ki ya Nesim Usta yapacağın duvarın <laughs> deyip <laughs> sonra geri çıkıyoruz.
2,5'luk kola falan.
Aynen öyle.
Son bir meslek daha gösterelim.
Olur.
Kargo mesleği. Standartlar aynı şekilde.
Ha, buradan da tekrar konuş deyip kabul et diyoruz. Sonra biniyoruz. Arabanın modu da yurt içi.
Checkpoint.
Aynen. Checkpointler geliyor buralardan. Tıkır tıkır onları yapıyoruz.
Aynen öyle.
Para kazanıyoruz.
Galerideki araçlarımız tamamen low poly. Onları da gösterebiliriz abi istersen.
Gösterelim.
Güzel Türk konsepte uygun araçlar var.
Şöyle bir tıklıyorum. Mesela taksi arabasının sivil hali. Şurada BMW yazıyor ama modeli o tabii ki de. Opel Corsa'mız var. Civic var. Golf var. GTI. Yine Corsa türleri var. Opel, Mopel bildiğiniz TR. Hatta bu da <laughs> piyasacı Peugeot öyle diyebilirim. Roadway de varmış. Var oğlu var. Bunlar stoklu mu?
Stoksuz abi.
Aa.
Sana ben para atayım. Bir de motor hayat sistemimizi gösterelim istiyorsan. Şöyle bir tane mobilet veya kap alabilirsin.
Olur. Böyle dışarı geliyor kızlar. Araca biniyoruz. Şimdi vay be, benim de ilk motorum kaptı da tabii böyle değildi. Biraz daha şey işiydi. Slash motora yat mı? Aynen.
Aynen abi. <chuckles>
<laughs> Esiyoruz lan kardeş.
Dümdüz yapıştırıyorsunuz <chuckles> ondan sonra.
<laughs> Aynen. Sonra böyle teker alıyorsunuz. Ya bunu real life'da yaparsanız böyle böyle oluyor. Tık diye giriyorsunuz beyler. Allah göstermesin.
Aynen öyle.
Ondan sonra pipetten <laughs> çorba içersiniz yani. Öyle söyleyeyim. Mantık böyle ama genel olarak güzel bir yatma olayımız da var.
Abi istersen interiorlarımızı gösterelim arkadaşlara.
Göster bakalım.
Burası Akbank.
Selamünaleyküm. Güzel. Akbank. FPS'i de düşürmüyor.
Değiştiriyorum abi.
Değiştir bakalım. FiveM interior değil mi burası?
Ha, aynen. Birçok sunucuda görmüşlerdi zaten.
Aynen. Bu interior'da videomuz bile var.
Ama bunu görmemişlerdir. Dur bu değil. Ha.
<laughs> Ulan artistlik yaparak söyledin yanlış. <laughs> Bakayım. Ha, ben görmedim. Aç şahsım adına konuşayım. Erotik fotoğraf yok değil mi? Patlamayalım.
Şimdi bu bizde apartman sistemi mevcut. Şu şekilde. Apartman girilebilir bir apartmanımız var. Daireler alıyorsunuz. Daireler bu şekilde oluyor. Dairelerin birkaç hani evlerin içi boş bu şekilde. Bu interior'un evi boş.
Hı hı.
Bunları kendileri doldurabilecekler. O apartmanda gösterelim abi istiyorsan.
Göster bakalım. Güzelmiş. Tam Türk evi bu arada ha. Perdeler, merdeler. Üst şeyler, <laughs> spotlar. Şöyle de apartmana geldik. Exterior. Yani burada <laughs> nasıl mahalleye giriliyordu önceden. Aynı o şekilde. İçeriye böyle girebiliyorsunuz. Kapılar falan TR işi. Kapının önüne terlik modeli yapılabilirmiş. Az çok tahmin ediyorum kimin yaptığını. Şöyle yukarı çıkabiliyoruz. Sonuna kadar gidiyor. Burada tabii interior checkpointleri olur.
Ondan sonra girersiniz içeri, bildiğiniz apartmanda yaşıyor rolü yaparsınız. Şimdi şöyle piyasa bir tofaşımız var. İçini gösterdim ilk önce. Şöyle dışına baktığımızda tersi okunuyor. Maşallah falan yazıyor. Bu nokta cehennem. Şimdi Ankara sokaklarını Tofaşla gezilir diye Tofaş aldık. Şöyle mesela düz gittiğimde buralarda böyle zenginlerin yaşayacağı evler var. Sıra sıra.
Aynen.
Değil mi? Aynen. Sağ ve solumuz bu şekilde devam ediyor herhalde. Şöyle bir gezelim görelim bakalım. Reisoğlu baklava falan. Türk modellemeleri var. Her şey Türkçe değil mi?
Aynen abi.
Aynen. Şurada Doms Rubber Shop falan var. Komagene etsiz çiğ köftemiz var. <laughs> Şu neymiş? Çağdaş. Okey, bu kıyma firması mıydı? Sucuk mu hatırlamıyorum da.
Yok, alışveriş merkezi abi o da Ankara'ya öz bir şey.
Ha, belli. Benim Ankaralı olmadığımız buradan belli. Devam ediyorum. Aynen, bu sokağı böyle bitirdik. Şurada da akşam çömüp birasını, otunu, bokunu, sıçanı <laughs> içecekleri kısım herhalde. Orası çıkmaz.
Onun için Çin Çin Mahallesi de var abi.
Ha, var mı?
Biz gidelim. Aynen.
Okey. Hastanemiz burası bu arada.
Aynen.
Ambulans da değişikmiş. Apartmanları göstermiştik zaten. Hastane otoparkı. Şu köprüden sonrası Çin Çin mi?
Burası göl olarak algılayacaklar artık arkadaşlar burayı. Burayı kapatmak istemedik çünkü hani şehrin dışına çıkmasınlar diye duvarlarla her yeri kapattık. Elimizden geleni yaptık. Fakat orayı göl olarak algılasınlar. Oyuncuları da çok kapatmak istemedik açıkçası.
Yani darlanırlar.
Burası da Çekiciler Birliği bu arada.
Şu sağımız değil mi? Onlar dikkatimi çekti çünkü.
Aynen. Sunucumuzda kesinlikle tamir ettiremiyorlar. Çekici çağırmak zorundalar.
BİM'imiz de var. Vodafone, İddia, Çartçurt.
Armada AVM var abi yeni mahallede bulunan. Solda yine aynı şekilde.
Ha bak bunlar varmış. Saray Döner, Zara, Sine Maximum falan. Baya güzel. Zaten map küçük olduğu için çekici olması mantıklı olmuş. Buralar normalde şey değil mi? Adını sen getir. Dümdüz ilerisi idle gez oluyor normalde. Normal map'e göre değil mi?
Aha, aynen.
Aynen, andırıyor çünkü şeyler. Baya baya genişmiş bak, o inşaat kısmı orada. Sağımızda şeyler var. Gez gez bitmiyor anasını satayım. O kadar da küçük değilmiş.
Düz git abi istiyorsan.
Gideyim.
A101 var. Çin Çin Mahallesi'ne buradan gidiliyor.
Aynen. Ha buradan. Okey. Ben girdik sandım. Bar mar var. Sex shop var. Severiz. Deneme söyleyeyim.
Sola iyi bak abi.
Vallahi soluma dikkatli bakarak ha, ileride.
İleride bak. Tam solunda.
Arçelik. Bu neymiş? Kardeşler Kıraathanesi. Eyvallah. BİM. Seks oyuncakları dükkanı var. <laughs> Kasis mi var burada? Aynen.
Orada bu bug var. Onu da halledeceğiz. Görünmüyor da. Oraya kasis ekleyeceğiz.
Ha, bence de direkt kasis ekle, al sana fix.
Aynen öyle.
Şöyle bir ara sokak var. Tenha bir yer. Benim söyleyeyim. Burası mı Çin Çin oluyor diyeceğim de.
Sağa döneceksin abi.
Bir daha döneyim.
Böyle zınk.
Burası Çin Çin oluyor.
He, anladım. Böyle dar mahalle hesabı.
Aynen öyle abi.
Mantıklı. Çin Çin ara sokaklarında. Ankara bebesi gelip burada video çeker işte.
Aynen öyle.
<laughs> Baya güzel. Tam böyle Ankara havasını vermiş gibi. Ben geldiğimde pek gezmedim ama güzel yani. Ayrıca gençler kasinomuz mevcut burada. Bir adet kumar var orada döner. Burada küçük apartlar var. Akbank'ın arkası da Idle Gez. Böyle fiyatlara bakacağım artık. Bakıyorum. Ha, burada yazmıyormuş. Daha iyi.
Evet abi.
Ciğerimizi yakmıyor. Araç tamiri vesaire buradan. McDonald's hemen karşısı zaten. Oto yıkaması vesaire de varmış. Büyük 2 tane 3 tane hatta 4-5 tane de malikane var. Map açısından zengin. Genel olarak böyle anladığım kadarıyla Ankara.
Aynen öyle abi.
<laughs> Eyvallah. Sunucunun tüm bilgilerini de açıklama kısmına bırakacağım zaten, oradan bakarsınız. Senin ekleyeceğin bir şey var mı Kadir?
Vallahi herkes sunucumuza bekliyoruz. Gerekli optimizasyonlar yapıldı. 2 GB RAM, ekran kartsız bir bilgisayar. Şu anda 75 FPS alabiliyor rahatlıkla. Hani gerekli işlemleri uyguladık. Şu anda oyuncularımızı bekliyoruz. Başka da bir şey yok abi.
Eyvallah. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.